Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere Yandex'in hiç bilmediğiniz 3 tane özelliğinden bahsetmek istiyorum. Şunu da iddia ediyorum ki bu videoyu izledikten sonra minimum %80 oranında herkes Yandex'i indirmeye başlayacaktır. O halde hemen videomuza başlayalım. Öncelikle bilmiş olduğumuz üzere farklı farklı tarayıcılar var. Google, Yandex, Opera gibi birçok tarayıcı var. Her birinin de farklı özellikleri var. Ama Yandex sunmuş olduğu bazı özelliklerle diğer tarayıcıların önüne geçiyor. Hemen birinci özelliğiyle sizlere bahsetmek istiyorum. İlk özelliği şu. Yandex'te herhangi bir video izlediğiniz zaman başka işler de yapabilirsiniz bilgisayarınızda. Yani mesela bir proje yapıyorsunuzdur, araştırma yapıyorsunuzdur. Aynı zamanda yan tarafta video izlemek istiyorsunuzdur. Bunu yapmak oldukça basit. Buradan hemen herhangi bir video açabilirsiniz. Fark etmez. Ben mesela bu videoyu açıyorum. Burada şu an benim videom karşıma çıktı. Şurada bir ikon var arkadaşlar. Ayrı video pencerede aç diye, gördünüz mü? Buna bastığınız zaman artık bu burada otomatikmen size açmış olacaktır. Siz hangi sayfaya giderseniz gidin yine bunu burada görebileceksiniz. Ben mesela buraya yazılım yolcusu yazdım. Kendi web siteme gittiğim zaman da yine her daim videoyu burada görebiliyorum. Dilersem sesini de burada açabiliyorum. Bunun boyutunu da büyütüp küçültebiliyorum. Artık bunu sizler nasıl isterseniz o şekilde konumlandırabilirsiniz. Yandex'in en çok sevdiğim ve en çok kullandığım özelliklerden bir tanesi de işte bu arkadaşlar. Bunu da kullanmanızı size tavsiye ederim. Buradan çarpı diyerek de yine kapatabilir ve buradan tekrardan izleyebilirsiniz. Bu birinci özelliği. Yandex'in ikinci özelliği de şu. Hemen size bunu da göstermek istiyorum. Buradan kanalımıza gidelim. İki tane ayrı bir pencere açmak istiyorum. Bir bunu, bir de mesela şu videoyu açalım. Burada iki videomuzun da sesi kısık, gördünüz mü? Bizler eğer mesela ben bunun sesini hafif açarsam, yine bunun sesini de çok az bir şey açarsam, şuradan çarpıya basabilirim. Dilediğim zaman mesela anlık beni biri arayabilir, bir şeyler olabilir. Direkt sayfaya gitmek yerine şuradaki ses ikonu var ya, buna bastığım zaman mesela sadece buranın sesini kapatabilirim. Ya da şuradayım, bunun sesini kapatmak istiyorsam şuraya basıp direkt kapatabilirim arkadaşlar. Bu da Yandex'in bir diğer önemli özelliği.
Yandex'in iki tane özelliği açıkçası bu şekilde. Son özelliğinden de bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar Yandex'in çeşit çeşit özellikleri var ama son bir iki tane daha söyleyip bu videoyu bitireceğim. Birincisi, Yandex'i kurar kurmaz eğer sizin Google üzerinde bilgileriniz varsa ve bu bilgileriniz Google'da kayıtlıysa siz Yandex'e de izin vererek direkt anında bütün kayıtlı verileri Yandex'in içine de aktarabiliyorsunuz. Bu da gayet güzel bir özellik. Son olarak da Yandex'in maili ve disk alanı, yani dosyalarınızı saklayabileceğiniz alanlar mevcut. Yandex Disk'e de 100 GB'a kadar sizler dosyalarınızı saklayabilirsiniz. Bu da Yandex'in gayet güzel özelliklerinden. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Ben bu videomu bu kadar tutacağım. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere.